Fakir'e ait bir kahve makinesi, cihazın çalışmadığı şikayeti var. İçine biraz su koyup denememi yapıyorum. İlk fişi taktığım anda mavi ışığı yanıyor ama cihaz bir daha da start almıyor. Bunlarla ilgili genelde kırmızı ışık hatası olduğunu duydum. Fakat bunda çok farklı bir durum var. Cihaz hiçbir şekilde çalışmıyor. Fişi taktığınız zaman karta enerji geliyor, cihaz hareket almıyor. Çok değişik bir problem. Bütün ne kadar tecrübelerimiz varsa bu cihaza aktarmaya çalışacağız. İlk önce cezveden başlıyorum. Cezvenin içini bir açalım, kontrollerimizi sağlayalım. Bir daha da cezve kısmına dönüş yapmayalım. Basit bir bağlantı mevcut. Faz, nötr, toprak. Bir tane sigorta, herhangi bir problem yok. Gerekli ölçümleri yapıyorum. Sigorta filan sağlam. Bu kısımlarda hiçbir şey yok. Ölçümleri yaptıktan sonra cihazın bu kapağını tekrardan kapatıp topluyorum. Dönüyoruz cezveye. Cezveye değil yani makinenin kendisine. Makinenin etrafını incelediğim zaman alt tarafında dört tane vida var. Yıldız başlı vidalar. Öncelikle bu vidaları söküp buradan bir kurtaralım. Bakalım cihazın içini nasıl açacağız. Burada başka bir ilerleme kaydedemiyorum. O zaman tırnak mantığını düşünerek kırmızıyla siyahı ayırabileceğim yerlere bakıyorum. Cihaz komple tırnaklı gözüküyor. Bir şekilde kastırarak bu cihazı sökmeye çalışacağız. En az zararla tüm hassasiyetimizle cihazı kırmadan kastırarak ön tarafını arka taraftan ayırıyoruz. Dikkatli bir şekilde bazı yerlerde iki tornavida kullanıyorum. Kastıra kastıra ilerliyorum ve evet, mantık doğru, cihazın içine ulaşıyorum. iki yüz yirmi gelen kabloyu arkadan gevşettim. Soketini, kabloyu kendime doğru artık çekebiliyorum. Şöyle biraz daha gelsin. Bir kontrollerimizi sağlayalım. Bir elektronik kart, sıvı seviye kontrol sistemi gibi bir bölüm var. İki tane kapasitör var. Bir tane Omron'un rölesi var. Bir tane triyağımız var. Var da var. Diyotlar var. Yani bir kahve makinesi gördüğünüz gibi ne kadar elektronikleşmiş. Röle yalnız kaliteli, onu peşinden söyleyeyim. Parçaların kodlarını sizlere göstermeye çalışıyorum mümkün mertebe. Bu cihaz biraz bizi uğraştırdı. Şimdi öncelikle buton kısmından başlayacağım. Bakın içeride kırmızı ve mavi ufak ufak ışıklar yanıyor fark ettiyseniz. Yani bir yerde bir kaçış var gibi. Ama butonumuz da bu arada çalışmıyor. Bir butonun kontrolünü yapalım. Butonun üzerine muhtemelen kahveler gelmiş. Bayağı lekeli, pis. Geçiş yok. Butona bir yandan basıyorum. Ölçü aletiyle ölçümü yapıyorum. Geçiş vermiyor. Butonu bir kere ilk önce değiştireceğiz.
Gördüğünüz gibi kendinden geçmiş zaten. Arka tarafta ışıkları var. Arka tarafta fazla bir işimiz yok. Şimdi buradan bir tane buton buldum. Aynı butondan. Isı pompalı lehim çekme aletimizle buradaki lehimleri çekiyorum. Butonu yerinden çıkartıyorum. Yeni butonu yerine montajlıyorum. Tabii ki daha önceden butonu montajlayacağım yeri güzelce temizliyorum. Butonu zaten tek taraflı takabilirsiniz. Yani çift taraflı derken bir yönü var. Diğer yönde takma şansınız yok. Zorlamayın. Ebat belli. Yeni butonu yerine düzgün bir şekilde montajlıyorum. Karta paralel olacak şekilde tekrardan takıp denemek istiyorum. Bu kartı montajlarken ön tarafı biraz hafif yukarıya doğru kastırarak kartı yerine oturtuyorum. Ve ilk testimizi yapıyoruz. Civatasını da sıkıyorum. Sanki çalışacak ya, işi çözdük gibi, oysa çözemedik. Enerjiyi tekrardan veriyorum. Cezveyi yerine taktım. Mavi ışığımız yandı. Butona basıyorum ama maalesef hareket yok. İçeriden sıvı seviye olan kısmı da kapattım. Yani su var gördüğü halde yok. Onu peşinden söyleyeyim. Bu sefer röle kısmına ilerliyorum. Çünkü röleden hiçbir ses alamıyorum. Röleye ben dışarıda enerji vereceğim. Dışarıda yirmi dört volt enerjiye verdikten sonra röle kontak yapıyor mu onların kontrolünü sağlayacağım. Rölemi söküyorum. Omron yirmi dört volt D C röle. Ama maalesef rölemizde de bir enerji geçişi, kontaklama yok. Röleyi de yerine takıyorum. Bunu da zaten tek yönde takabilirsiniz. İkinci bir yönü yok. Omron rölesini taktığımı tekrardan gösteriyorum. Omron söktük, Omron takıyoruz. Kartı tekrardan deniyorum. Maalesef kartta yine hareket yok. Triyan ayakları kısa devre. Triyan ayaklarını tekrardan kontrol ediyorum. Dışarıda da ölçümlerini yapıyorum. Triyağımız da bozuk. Bunu da değiştiriyorum.
Tekrar kontrol ediyorum ama cihaz hala çalışmamakta ısrar ediyor. Şimdi çok önemli bir noktaya geliyorum. dört yüz yetmiş mikrofarad on voltluk bir tane kapasitör parçayı buradan söktüm ve yerine başka on volt dört yüz yetmiş mikrofaradlık kapasitör montajladım. Söktüğüm dört yüz yetmiş mikrofaradlık kapasitörün değeri dört yüz altmışa düşmüştü. Kapasitör sağlam, değer dört yüz altmışa düşmüştü. Kapasitör patlak falan değil. Taktığımda on volt dört yüz yetmiş mikrofaradlık bir kapasitör ama bana değeri beş yüz olarak gösteriyor. Yani biraz toleranstan fazla. Bunu değiştirdikten sonra cihaz çalışmaya başladı. Bakın çok önemli bir bilgidir. Kapasitöre baksanız sağlam, ölçseniz sağlam ama değer düşük. Ne kadar düşük? on nanofarad. Ben buraya biraz daha yüksek toleranslı kapasitör taktığım zaman cihaz kendine geldi. Kontrollerimi sağlıyorum. Cihaza reset işlemlerini yapıyorum. Arka tarafta suyu görmesi için bantı yapıştırıyorum. Suyu görsün ki çalışsın. Şöyle bir karartıyorum ve cihaz suyu kaynatmaya başlıyor. Abimize hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla. Herkese hayırlı akşamlar.